Seni tanıdığım için kendimi hep şanslı saydım. Ama buraya kadarmış. Yolun açık olsun Gamze. Bundan sonra çok mutlu olmanı isterim.
Seni sevmiyorum Oktay. Evet, dürüstçesi bu galiba.
Bir gün kapıyı çekip gidersen, nereye diye sakın sakın sorma. Gözlerini gözlerimden silersen, neden diye sakın sakın sorma. Of yalan sevda, of bitti rüya, of yalan dünya, of sensiz dünya.